Merhaba arkadaşlar. Bilim Kurulu toplantısı anı itibariyle bitti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantı sonrası tüm kararları açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan Bilim Kurulu toplantısı sonrası önemli açıklamalarda bulundu ve alınan kararları da duyurdu. Hemen belirtelim, Cumhurbaşkanı Erdoğan yaptığı açıklamalarda son 2 yıl bu salgının gölgesi altında geçti. Bütün sektörlerde topyekün bir krize dönüştü. Hayatımızın olağan akışını yeniden düzenlemek zorunda kaldık. Ülkelerin her biri kendi kapasitesince salgınla mücadeleye girişti dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Alınan kararları ise açıkladı. Alınan kararlar şu şekilde: olağanüstü bir durum olmazsa bilim kurulu artık toplanmayacak ve koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan kapalı mekanlardaki maske kullanma zorunluluğu ise kaldırıldı. Yani artık kapalı mekanlarda maske takmak zorunlu değil. Sağlık kuruluşları ve toplu taşımada vakalar 1000'in altına inene kadar maske takma ise devam edecek. O nedenle vakalar 1000'in altına inene kadar ise sağlık kuruluşları, yani hastane gibi yerlerde ve yine toplu taşımalarda maske takmak gerekecek. Ama dediğimiz gibi kapalı mekanlarda artık maske zorunluluğu ise kaldırıldı ve bilim kurulu herhangi bir olağanüstü bir durum olmazsa yine toplanmayacak ama olağanüstü bir durum olursa da toplanacaktır arkadaşlar. Bunu da sizlere belirtelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan tek tek bu kararları açıkladı. Okullar ile alakalı herhangi bir açıklama gelmedi ama okullar için de rehber güncellenebilir. Çünkü artık kapalı mekanlarda maske takma zorunluluğu kalktığı için okullarda buna dahil olabilir. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.